Belgeyi çıkardı. Gizli maaşı ifşa etti.
Başsavcılık oldukça iyi maaş alınan bir yer. Bugün bu meydanda 16.800 lira maaş alanlar var dünya kadar. Bir göreyim elleri, 16.800. 168 bin lira 10 emekli maaşı kadar maaş alınıyor. Ama bir bakıyorsunuz, bir bakıyorsunuz. 2 Ekim 2024'te bu göreve atanılıyor. Ardından 29 Kasım 2024'te Eti Maden Şirketi'nin Lüksemburg'daki Eti Maden Anonim Şirketi'ne, Eti Maden Anonim Şirketi'ne Akın Gürlek yönetim kurulu üyesi olarak atanıyor. Kendi beyanına göre dil bilmez. Yabancı dil bildiğinin belgesi yok. Şirketin kararları Fransızca yazılıyor. Ne Fransızca biliyor, ne yeterli İngilizce biliyor. Kendisi dışındaki tüm yönetim kurulu üyeleri tam işe uygun, liyakatle atanmış isimler. Tek başına bu burada. Ekrem Başkan'ı tutukladığı günün de içinde olduğu 9 ay boyunca buralardan maaşları alıyor. Ne zaman ki Özgür Özel 2 Ağustos günü çıkıp da dedim ya, Hollanda, Lüksemburg taraflarında neler olduğunu biliyorum. Apar topar 6 Ağustos 2025 günü yönetim kurulu üyeliğinden ayrılıyor. Buradan Akın Gürlek'e sesleniyorum. Lüksemburg'dan ben görmeden, Türkiye'den olsa yakalayacağım. Ben görmeden Lüksemburg'dan yüklü euro bazında bilmediğin dilde kararlar alan bir şirket üzerinden gelir elde ettin. Yarın sabah istifanı verecek misin, vermeyecek misin?